Herkese merhaba. Bugün sizlere yazılımda bağlı linklerden oluşan menü gruplarının iyileştirmesiyle ilgili bir bilgi paylaşmak istiyorum. Normalde web sitelerimizde fare ile menü gruplarının üzerinde gezdiğimizde açılan menüler istediğimiz zaman alt sayfaya gitmemize izin vermekte. Örneğin burada hizmetlerin üstüne gidip mimarlık hizmetlerine geçebiliyorum. Fakat dokunmatik ekranlarda ya da tabletlerde üzerine gitmek diye bir kavram olmadığı için illa dokunmatik olarak parmağımızla onun üzerine tıklıyoruz. Bu durumda da alt menüdeki sayfalara giremeden doğrudan o sayfaya gitmiş oluyoruz. Bu da istemediğimiz bir durum oluşturuyor. Bu problemi yazılıma eklediğimiz yeni bir özellikle düzeltmiş olduk. Örneğin böyle çok karmaşık bağlı linklerden oluşan sayfalarda bu özellik özellikle dokunmatik ekranlarda çok işimize yarayacak. Şimdi dokunmatik ekranı simüle edelim. Buradan ben bir iPad'i simüle ediyorum. Şimdi buradaki kursörümüz değişti gördüğünüz gibi. Kurumsalın üzerine tıkladığım zaman direkt gidiyor. Ama hizmetlerin üzerine tıkladığım zaman direkt gitmiyor. Çünkü içinde bir menü grubu var. O menü grubunun içindeki linki istediğim zaman tıklayıp gidebiliyorum. Veya istersem üzerine ikinci defa tıklayarak o sayfaya da gidebiliyorum. Bunu da test edelim. Aynı şekilde bakın hizmetlerimize gitti ama alt menüsü olan sayfaya ilk tıklamada gitmedi. Şu an bizden komut bekliyor. İstersek boş bir alana tıklayıp bunu iptal edebiliriz. İstersek iki defa tıklayıp sayfaya gidebiliriz. İstersek de alt menüyü seçebiliriz. Bunu en karmaşık menü grubu olan sayfamızda deneyelim. Sayfayı yeniliyorum. Bakın ürünlere tıkladım. Şu an tablet görünümündeyiz. Bir menüye tıkladım. Onun içinde menü var. Ona da tıkladım. Onun içinde de menü var. Bu kadar karmaşık yapıları artık dokunmatik ekranlarda daha sağlıklı bir şekilde yönetebiliyor olacağız. Birlikte hep daha iyiye.